Evet sevgili LoL oyuncuları, bugün farklı bir hero'yla devam ediyoruz. Lulu. Aslında ben iki maç oynamıştım. Onları da kayda aldım. Yüklemeyi düşünüyordum ama aksilikler oldu. Oyun kendi kendine sesi fulllemiş. Hatta ben şampiyon seçim ekranında böyle bir garip bir böyle rüzgar sesi gibi bir şey geliyor diyorum. Oyunun diyorum müziklerini mi değiştirdiler acaba? Halbuki o çok ses yükselmesinden kaynaklı oluyormuş. Ama zaten ses de arkadan inanılmaz yüksek geliyor. Benim sesim az geliyor ve ben de uyuklayarak konuşuyorum. Edit yaparken bile uykum geldi. Dedim ben bu videoyu paylaşırsam. Ancak insanlar gece uykudan önce izlerler. Vazgeçtim, sildim artık. Devam. O iki maçı da kazandım bu arada. Caitlyn çok şık. Umarım oyun sesi şu an düzgündür. Çünkü ben oyun içinde de normalde yüksek sesle oynuyorum. Herkesin oynadığının aksine. Şimdi Samira Swain var. Aslında erken iki olsaydık iyiydi. Düşünüyorum ama bakalım. Tamam. İyiyim. Potum var daha. O beni gözüne kestirdi. Düşük canlıyım diyecektim. Öyle olmamış. Sen bir böcek ol bakayım. Bariyeri gitti. Şimdi bizi kesebilirler. Caitlyn'in manası da yok. Birazcık daha dikkatli oynayayım. Dodge'lamaya kendime güvenmiyorum şu an. O riski atamam. Birazcık da sohbet edelim. Ben LoL'e nasıl başladım? Bir arkadaşım telefonda bir oyun oynuyordu. LoL'e çok benziyordu. Beni de çağırmıştı. Beraber oynadık falan. Ben tabii bilgisayarda vakit geçirmeyi daha çok seviyordum. Bir de bu oyunun bilgisayar versiyonu olduğunu biliyordum. O yüzden onu denemek istedim. Ben başladım. Sonra arkamdan o da geldi. Beğendik. Oynadık. Benim ilk oynadığım hero Ashe'ti. Çünkü telefon versiyonunu oynadığımda Ashe'e çok benzer bir hero oynuyordum ve çok sevmiştim onu. Aynı onun tarzında bir hero baktım. En çok Ashe uyuyordu ama Ashe'i beceremedim. Çünkü Ashe çok savunmasız ve yani düz bir karakter gibi gelmişti. Sonra araştırdım, baktım hani nişancı, aynı böyle kadın olacak. Çünkü kadın olması önemli benim için. Kadın ol- olmayan hero'ları hiç oynayasım hala gelmiyor. Ben de Vayne'i buldum. Oyunu biraz daha işte kazanmak için vesaire değil de sevdiğimiz hero'lar olur. Onları oynamaya yönelik oynuyordum. Yavaştan alternatiflere bakıyorum <laughs> çünkü botta biraz durumlar kötü gidiyor. Adam yedi level, biz beş level kaldık. Ya bir yerlerden sürekli ölme sesi geliyor. Ölmeyin artık. Oyunu ilk oynadığımda sadece sabit ekranda, kilitli ekranda oynuyordum. Sonra sonra alıştırdım kendimi. Caitlyn biraz yardım etsen adama ama.
Acaba ilk dozumuz mu geliyor?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
<laughs> Adam ölmüş oradan gelirken. <laughs> Bu adam sürekli ölüyor zaten, bir şey vermeyecek artık. Ama ben sana yardım falan edemem. Seninle beraber oynarsam ikimiz de ölürüz. İyi değil yani bu. En azından Olaf ve Diana ile bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Tabii arkana baksana ama. <laughs> Arkasında elli tane insan var. Samire'yi oynayacağım diye uğraşıyor. Oha oha, yapma bunu yapma bunu. O kadar da değil.
Yazık kafana.
<clears throat> Takım biraz şey. Şey işte. O yüzden biraz daha sohbet edelim. Şimdi ben ilk Vayne oynadığım zamanlar support'un farm almaması gerektiğini bilmiyordum. O yüzden uyarmıyordum kimseyi. Sonra ben tabii ara sıra da support oynamam gerektiğinde Soraka almıştım bir kere. Denemek istedim. O yüzden ben ilk Soraka oynadığımda yanımdaki A D C'nin farmlarını alıyordum. Adam da aynı güzellikle söylemişti alma falan diye. Ben de şey çakallık yapıyor sanmıştım. Hani hep alabilen alırdı çünkü diğer telefondaki oyunda da mantık öyleydi. Sonra bana güzellikle açıklamıştı. Hiç söylemedi. Bak işte supportlar şöyle yapar böyle yapar. Sonra support'u çok sevmiştim o gün. Support oynamaya başladım. Ben de sizi. Ben de sizi. <laughs> Şey niye o kadar sevgi pıtırcığı gibi oldum? <laughs>
Yazık kafana.
Şimdi challenge. Buradan döndüreceğiz bu maçı. Ve ilk bozgunumuzu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Günün bütün olumsuzluğunu, stresini şimdi atmış olduk. Aslında yanlış anlaşılmasın. Kaç L P gittiğini merak ettiğim için buzladım bu maçı. on beş gidiyormuş. En beğendiğim ve oynanışına en saygı duyduğum hero'lardan birisi Irelia. Masum güzelliği var. Duru. Tabii daha havalı karakter olsa başka bir şey söylenebilir. Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün. Uf, bunlar niye bu kadar korkunç? Bu arada ben Draven oyuncularını çok korkunç buluyorum. Sanki böyle oynadıkları karakterle bütünleşiyorlar gibi. Ve hepsi de birbirine çok benzeyen tipik özelliklere sahipler. Biz şimdi bu lane'de farming mi yapacağız? Alamaz mıyız? Aldık. Çok iyi. Güzel. <laughs> Yasuo.
W'yu Nautilus'a atmadım ki ben. Biz bu kuleyi var ya yok ederiz şimdi. Onlar güçlü ama. Güzel. Şimdi alamayız biz bunu. Aa. <laughs> Evet diye ses çıkarıyor bir de. <laughs> Oha, bir şey keşfettim. Mesela şuna basıyorsun ya, alabileceği en düşük itemden başlıyor. Oha, çok iyi. Güzel. Güzel. Basın kardeşler. Sen böceksin. Sen nereye? Ölüyorduk. <laughs> Şaka maka ölüyorduk. Temkinli alacağız işte. Ne? O değdi sanki. Çok iyi. <laughs> Ben bir şey yapmadım ya. T P. üç lütfen. Support aga da var. Ya adamsın yazıyor. <laughs> Ha. <laughs> Ben basamıyorum. Hangi tuşu almışım ben Mikail'i? <laughs> Kafası patladı. Ay çok eğlenceli bir maçtı ya. İnsanlar da hiç toksik değil yani. Bir, bir iki toksiğimiz var şimdi, onlara bir şey demiyorum da. Karşı takım da böyle hani çok şey değil yani. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de Ezreal Honor. Skarner bana git git dedi, atmayacağım ona. O maç lose olmasa plat üçtük ya. Devam edelim. Go. Eş Lulu çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum.
Hadi gidelim. Ona ben ev verdim. Lulu'yla Ezreal dürtmek çok zor oluyor bu arada. He. Eş bir tık yavaş be. Bu eş Lulu böyle olmaz. Çok. Vur vur. Vurabiliyorsan vur lütfen. Ah değmedi. Nefesimi tuttum orada. Olur öyle bazen. Thank you.
Aa, öldüm.
<laughs> Tahm Kench kayıp buradaymış çünkü. Ben, ben ne yaptım ben ya? My bad. Çok güzel. Ay ne güzel X P yaptın ya. Ya alacağım ben de, bana ne ya. Öf. İşaret atıp durma. Ben neyim burada? Aç gözlü nasıl itecektin sen o farmı? Sakinlik. LeBlanc bizim ne yapmış ya? Oyunu mahvetmiş. Eğer atlamaya kalkarlarsa güzel cevaplarım var. Güzel. <laughs> Ben döneyim, sen plate al hadi. Tahm Kench ne yapıyor acaba? <laughs> Önüne geçeyim.
Boş ver onu artık, sal. Ah, az daha içinde kalıyordum. Benim de ultim var. Vuruyor ama şaka maka. He, şimdi W gelecek, dur. Bekle. İyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. <laughs> Nasıl bir oyun? Satışlar olur öyle. Nereye giriyor? W'm var. Sal sal. Yes! İşte bu be. Sattık. Bu hiç iyi olmadı. Bu ulti hiç iyi olmadı. Bu Gragas ne, <laughs> ne yapıyor böyle? Takım kırılgan olduğu için mi kaybediyoruz? Şunu alın artık.
W dönüyor. Alın şunu lütfen. Bunun ölmesi lazım şu an. Çok güzel. Bitir bitir bitir. Bence de Gragas report yani. <laughs> Ve G G. Ben bugün çok eğlendim. Bütün maçlar çok zevkli geçti. Kaybetmiş olsak dahi o diğer iki maç onu çok iyi telafi etti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar kaldıysan zaten apayrı bir teşekkür ederim. Bye.
Kapat lan bilgisayarı.